Trendyol 1. Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren ve ligde lider durumda bulunan Kocaelispor yarın deplasmanda oynayacağı Yeni Malatyaspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Malatya'ya gitti. Hafta boyunca teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Yeni Malatyaspor maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi maçı kazanıp ligdeki liderliğini sürdürmek. Kocaelispor yarınki Yeni Malatyaspor maçına Gökhan Değirmenci, Ahmet Oğuz, Caner Osmanpaşa, Tarkan Serbest, Muharrem Cinan, Josip Vukovic, Pedrinho, Barış Alıcı, Oğulcan Çağlayan, Ryan Mendes ve Marka 11 ile başlaması bekleniyor. Yarın saat 13.30'da oynanacak olan Yeni Malatyaspor Kocaelispor maçını İstanbul Bölgesi Üst Klasman Hakemi Süleyman Bahadır yönetecek.
Solo, solo, kay, kay.